25.ye geriledim. Hepsinin bana kızmaya hakkın yok.
Sen bu kadar tembel olacaksın da benim sana kızmaya hakkım olmayacak, öyle mi?
Tabii ki. Demek ki dünyaya mükemmel çocuk getirememişsiniz. El aleme bak, hepsi süper zeka.
Kızdırma beni, alırım ayağın altına bak. Sınıfta kalmış abuk sabuk konuşuyorsun.
Sınıfta kaldıysak daha iyi işte.
Neresi bunun?
Sürekli maddi sıkıntıdan bahsediyordunuz. Yeni sınıf için yeni kitaplar almana gerek kalmayacak. Aynı kitapları tekrar kullanacağım.
Yahu şu karneye bak. Hepsi bir bir bir. Bir tane bir iki yok. Yuh sana. Nasıl becerdin bunu?
Emin misin baba? Hepsi bir olmamalıydı.
Bir de utanmadan şaşırma yapıyorsun. Şaşırma numarası yapıyorsun. Utan utan.
Allah Allah, ver bakayım şu karneyi. Yapma baba, bu benim karnem değil. Dün bu karneyi tavan arasında buldum. Bu senin karnen.
Ne? Benim karnem mi? Aa, şey diyecektim ki.
Kabul et baba, ben senden daha çalışkanım. Al, bu da benim karnem.
Tamam tamam. Para istiyorsun, söyle ne kadar vereyim?
Aa şey, ne desem bilmem ki. 400 yeter ama şimdilik.
Ne? 200 neyine yetmez. Al şu 200'ü. Yüzünü geri getir.
Ama baba.
Aması maması yok. Dur bakayım, avuçlarına ne oldu?
Önemli değil baba.
Nasıl önemli değil oğlum? Avuçların kıpkırmızı olmuş.
Öğretmen dövdü.
Öğretmen mi dövdü? Biz hangi çağdayız? Dağ başı mı burası? Ben sorarım orasını.
Dur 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 baba. Tabii ki burası daha hoş değil. Ama galiba bu sefer kabahat bende.
Nasıl yani?
Arkadaşlarım öğretmenin sandalyesinin üzerine raptiye koydu.